Konya'da düzenlenen Uluslararası Türkçe Tiyatro Yapan Ülkeler Festivali başladı. Konya Devlet Tiyatrosu'ndaki açılış töreninde konuşan Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Özgül Özkan Yavuz festival hakkında bilgi verdi.
23 ülkeden 132 yerli ve yabancı tiyatro grubunu ağırladık ve 228 temsille 62 bin tiyatro severimize ulaştık. Çok sevdiğimiz festivalimiz bu sene ülkemizin de aralarında olduğu 6 farklı ülkeden 8 oyunu 11 temsille Konyalı sanatseverlerimizle buluşturuyor olacak.
Festival kapsamında İstanbul Devlet Tiyatrosu tarafından Profesyonel isimli oyun sahnelendi.
Theodor Kırak. Annem Thea Vermont.
Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen festival 30 Mayıs'ta sona erecek.